Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir telefon değil, bir vizyonu konuşacağız. Honor'un robot fonu. Telefon mu, robot mu diye sorabilirsiniz. Ama bu cihazın hedefi sıradan bir akıllı telefondan çok daha fazlası. Hazırsanız birlikte bu yeni döneme göz atalım. Robot Phone'u resmi olarak duyurdu. Şimdilik konsept aşamasında ama duyuruda kullanılan tanım dikkat çekici. Yapay zekanın süper beyni, robotik hareket kabiliyeti, kişisel kamerana dönüşebilme diyerek cihazın işlevini özetliyor. Bu sadece bir telefon değil, görüntüleme, hareket ve zeka bileşenlerini bir araya getirme çabası. Teaser videoda arka kameradan çıkan gimbal gibi dönebilen bir kol var. Bu kolun hareket edebilmesi, farklı açıları yakalayabilmesi ve kamerayı farklı yönlere açabilmesi planlanıyor. Honor'a göre bu model iPhone'dan A I telefona, oradan da robot telefona geçiş anlamında bir kilometre taşı. Şu an net teknik bilgiler yok. Cihazın detayları iki bin yirmi altıdaki Mobile World Congress etkinliğinde açıklanacak. Yani bugün konuştuğumuz şey fikir aşaması. Ama fikir oldukça iddialı. Teaser görüntülerinde dikkat çeken ayrıntılar şunlar. Arka kameranın bulunduğu modül oldukça kalın görünüyor. Bu hareketli parçaların mekanizmanın içine yerleştirildiğini gösteriyor. Kamera kolu ise modülden kalkıyor, dönebiliyor. Kullanıcıların etrafında kameranın hareket ediyor hissi yaratılıyor. Marka anlatısı olarak kamera yalnızca bir çekim aracı değil, takip eden, izleyen, reaksiyon veren bir görev üstlenmiş gibi. Örneğin teaser'da kameranın bir çocuğu takip etmesi, bir objeye yönelmesi gibi sahneler gösteriliyor. Tasarım bu açıdan yenilikçi. Fakat aklımızda olması gerekenler, hareketli parçalar dayanıklılık açısından zorluk çıkarabilir, kalınlık artabilir, ağırlık artabilir. Bu tarz bir cihazın arkasında ciddi mühendislik var. Gimbal benzeri hareketli bir kamera kolu, telefon gibi sürekli taşınan bir cihaz için ekstra risk demek. Darbe, toz, su gibi etkenler daha önemli hale geliyor. Telefonlar artık su, toz geçirmezlik standartlarına sahip. Hareketli parçalar bu standartları tutturmaya zorlaştırabilir. Kamera kolu hareket ettikçe, A I işlemleri arttıkça pil tüketimi hızlanabilir. Kamera kolu farklı açılardan çekim yapabiliyorsa yazılımın bunu işleyebilmesi, stabilize edilmesi gerekiyor. Örneğin hareketli açıdan çıkan görüntünün kalitesi beklentiyi karşılamalı. Özetle bu konsept sembolik olarak çok güçlü ama pratikte başarılı olması için pek çok teknik engeli aşması gerek. Bu cihaz eğer başarılı olursa aşağıdaki senaryolarda fark yaratabilir. Vlog yapan biri dış mekanda tek başına çekim yaparken bu telefonla farklı açılar yakalayabilir, tripod gereksinimi azalabilir. Geleneksel telefonla ulaşılması zor açılar Bu kol sayesinde mümkün olabilir. Örneğin alçak açıdan yükselme, dönen açı takip eden kamera etkisi. Selfie odaklı çekimler, dinamik video hareketleri, sosyal medya için daha hareketli telefon deneyimi. Her yenilik gibi bu cihazla sorularla geliyor. Mevcut dayanıklılık testlerinden kritik bir fark gösterecek mi? Pratik kullanımda hareketli kamera kolu sürekli sorun çıkarır mı? Fiyatı ne olacak? Bu teknolojiyi bir tüketici ürünü olarak erişebilir kılmak önemli. Bu kadar yeni bir biçim kullanıcıya ne kadar çabuk adapte olur? Bazı teknoloji yorumlarının şimdiden teaser çok göz alıcı ama gerçek ürün bu kadar kusursuz olamayabilir görüşünü paylaşıyor. Yani heyecanlıyız ama umutları gerçekçi tutmakta da fayda var. Telefonlar zaten kamerasıyla çok gelişti. Stabilizasyon, A I destekli görüntü var. Ama telefona entegre hareketli kamera kolu fikri nispeten yani yeni. Bu cihaz telefon artı gimbal artı robotik hareket artı A I kombinasyonunu bir araya getiriyor. Yani eğer bunu iyi yaparsa fark yaratabilir. Ama tek başına telefon olarak değil, telefon artı kamera hareketi bir arada deneyimi sunan bir cihaz olarak konumlandırılmalı. Honor'un Robot Phone'u iki bin yirmi altıda M W C'de tanıtılacak. O zamana kadar beklememiz lazım. Sensör boyutları, yonga seti, batarya kapasitesi, mekanik hareket sisteminin detayları vesaire gibi. Bu cihaz ne zaman satışa çıkar, hangi pazarlara gelir, fiyat seviyesi ne olur, ilk kullanıcının deneyimleri nasıl olacak, mekanik sorunlar var mı? Bu aşamada izleyici olarak bekleme modundayız ama aynı zamanda da hazırlık modundayız. Benim görüşüm bu konsept büyük bir potansiyel taşıyor ama tamamlandıktan sonra değerlendirmek gerek. Yaratıcı içerik üreticileri için gerçekten bir fark yaratabilir. Ama sıradan kullanıcının bu farkı hissedebilmesi fiyat dayanıklılık açısından da önemli. İzleyici olarak senin için eğer video ve fotoğrafla ciddiysen bu cihaz ilgini çekmeli. Ama sadece bir telefon alacağım diyorsan belki diğer nesilleri beklemek akıllıca olabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda Honor Robot Phone'un ne olduğunu, nasıl çalışabileceğini, avantajlarını ve zorluklarını konuştuk. Şimdi size soruyorum, sizce bu cihaz bir devrim yaratacak mı yoksa şimdilik görsel bir demo mu? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Hangi senaryoda bu cihazı kullanırdınız? Videoyu beğendiyseniz lütfen like atın, videoyu paylaşın, abone olun ve hype gönderin. Yeni videolarda da teknoloji, kamera, çekim içeriğiyle buluşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.